Kurumdan kuruma değişir. Mesela bazı sağlık kuruluşlarında doktorlar hastalara yeterli saygıyı göstermiyor. Mesela şeye gidelim, ne diyelim, özel hastaneye gittiğiniz zaman orada gösterilen ilgi devlet hastanelerinde pek fazla yok. Bir de kamu personeline bu sağlık çalışanlarına şiddet konusunda kendilerine verilen hakları yanlış değerlendirenler var. Mesela bir adres bile soramıyorsunuz bazılarına. Acile nereden gideceğim diye sorduğunuz zaman ters cevap veriyor. Git diyor şu taraftan, nereye gidersen git. İşte bu genelleme yapmak doğru değil. %99'u da iyi insanlar hepsi. Kamu kuruluşlarından pek şikayetçi değiliz. Eskisi gibi. Eskiden daha farklıydı. Ben Haydarpaşa Numune Hastanesi'nin önünde sıra fişi almak için 500 lira rüşvet verdim. 1994'te. Bunun ne demek olduğunu tahmin edebiliyor musunuz? Sıra fişi. O sıraya gireceğim, sabahın da saat 5'iydi. Ondan sonra bir de polikliniğin önünde kuyruğa giriyorsun. Orada da rüşvetini vereceksin. Artık şansına. Bir hafta sonraya gün aldım. Eşimi ameliyat ettirdim. Haydarpaşa Numune Hastanesi'nde bunlar başıma geldi. Şimdi insanlar randevuyu beğenmiyorlar. Mesela 15 gün sonraya randevu veriliyordu. Eskiden devlet hastanelerinin önünden bizim geçmemiz mümkün değildi. Bırakın içeri girmeyi. Sigorta hastaneleri vardı. Orada da ne bileyim. Mesela Kastamonu'da sigorta hastanesinde derdinize çare bulunamadıysa devlet hastanesine gidemiyorsunuz. Ankara'ya dış kapıya gidiyorsunuz. Orada da artık bütün Türkiye oraya geldiği için düşünün ne zaman size sıra gelecek. Şimdi her şey çok iyi o konuda. Ama her meslek dalında mutlaka çiğ insanlar vardır. Öğretmenlerin içinde de yanlış olan vardır. Sağlık çalışanının içinde de yanlış olan vardır. Mutlaka vardır. Ama bu genelini şey yapmaz. Burası Türkiye. Burada güzel insanlar var.